Merhaba arkadaşlar, Madame Coco'ya geldim. Madame Coco'da %80 indirim var. Burası da yeni açılmış. Bakalım ne var ne yok. Bakın bu bardaklar 120 lira. Yani şunlar. 120 liraya geliyor dörtlüsü. Evet, mikrofonu az yaklaştıralım. Ondan sonra arkadaşlar, evet bu çay bardakları ne kadara geliyormuş? 100 lira çay bardakları. Normal çay bardağı bunlar. Bakın. Evet, şu balıklı tabakları çekeceğim. Bunlar 900 liraymış arkadaşlar. Kaç lira olmuş oluyor? 1000 lira olsa 200 lira olmuş oluyor. 180 liraya geliyor bunlar. Bu çukur yemek tabağı. Bu da tatlı tabağı. Evet, tatlı tabağı 750 liraymış. 140, 145 gibi bir şey. Evet. Bakın şu kayık tabaklar falan da çok hoş. Evet, bu da 120 lira. Evet, bakalım bunlar 400 liraymış. <clears throat> 80 liraya mı geliyor? 2, 4, 6, 8, evet 80 liraya geliyor bu çukur tabaklar. Bunlar da aynı şekilde. Evet, bunlar da 60 liraya geliyor. Bakın bu kahve yanı bardakları çok çok güzel. Bence tam olması gerektiği gibi. Gerçekten çok güzel. Dörtlü olarak satılıyor ve fiyatları 75 lira gibi bir şey. Evet. Keşke altılı olsaydı bunlar. Evet. Bunlar da 100-110 liraya geliyor. Ayaklı bardaklar. Evet.
Saat 2'de herhalde.
Şu vazo gibi. <laughs> Evet, bu arada abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olun. Evet, bunların fiyatları da bakalım hemen kutusu neredeyse.
Hangisi ayrı?
Evet, kutusu burada. Bunların fiyatları da 180 lira.
Ben de kahverengiyi çok seviyorum.
Evet, böyle kısası da var bu bardakların. Kısasının fiyatı aynı mı? Değil. Bunlar da 750 liraysa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 150 liraya geliyor. Evet.
Hesaplamak biraz zor. Ne yazık ki. Bu neymiş? Bu da böyle bir şey. Ne acaba bu? Vazo mu? Ne? Suyla alakalı bir şey olamaz. Vazo herhalde. Ama kutusu falan yok burada. Evet. Bakın burada böyle yağdanlıklar var. Küçücük. Fiyatını da söyleyelim size. 450 liraysa.
Bunda 1.99
2, 4, 6, 8, 80, 85 lira. 85 lira ya da 90 lira. Öyle bir şey. <clears throat> Bakın burada da kupalar falan var. Bunlar 70 lira. Böyle modeller var. Her zaman Madame Coco'da olan şeyler. Evet. Bakın bu tepsilerden de var. Bunlar 120-130 lira. Bunların adet fiyatları. Bunların güncel fiyatı neymiş? 200 lira. Peki ya bunlar? Bunlar da 200 lira. Evet. Tepsiler çok kaliteli ama. 700 liraymış. Ne oluyor o zaman? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 140 lira. Evet. Bakın böyle tepsiler de var.
0537 205
Bu tepsinin fiyatı 400 lira. Bakın böyle çerezlikler var. Bunlar 2, 4, 6, 8, 80, 90 lira. Bunların fiyatları. Bunlar neymiş? Saksı. Aa, çok şık. 60, 60, 70 lira falan. 65 lira da olabilir. Evet. Bakın. Plastikler var. 25 lira bu. Evet.
Yok.
Bakın pike takımları 800 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim serili hallerini. Çok güzeller bence. Ve %100 pamuklu. 800 lira. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Serili hali. Şu nasılmış?
%80 var mı?
Evet. Bakın bu da böyle.
%80 indirim var mı?
Bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Gerçekten çok güzel. Bunlardan almak lazım ama ben en çok hangisini beğeniyorum söyleyeyim mi size? Bunu. Çok güzel. Hem %100 pamuklu hem de çok çok güzel. Gerçekten. Evet. Bakın bunlar da nevresim takımları. Çift kişilik %100 pamuklu ve çok kaliteli. Gerçekten. 900 lira bunların fiyatları. İndirimli fiyatı. 900 lira. Evet. Tek kişilikleri ne kadar acaba bunların? Burada yok. Neyse. Bakın burada böyle nevresimler de var. Bunların fiyatları neymiş? 900 lira bunlar da. Tek kişilikleri 900 lira. Evet. Gelelim pikelere arkadaşlar. Bunlar da double pikeler. Fiyatları etiketi yok. Çok ağır. Bayağı büyük, böyle %100 pamuk yani. Öyle diyebilirim. 200, 400, 500, 550 lira. Evet. 550 lira fiyatları. Bakın bunlar da yatak örtüleri. Böyle güzel güzel. Fiyatları da şurada yazar. Madame Coco yazmıyor. Evet, bunu da yazıyor. Bu da 400, 450 ya 500 gibi bir şey. 500 galiba, evet. Bakın bunlar da pikeler. Bunlar tek kişilik mesela. Tek kişilik olanların fiyatları 400 lira. Çift kişilik olanların fiyatları da arkadaşlar 500 lira. Renklerimiz de bu şekilde. <clears throat> Evet. Bakın battaniyeler falan hep indirimde artık arkadaşlar. İhtiyacınız varsa bu sezon sonunu kaçırmayın. Şun ne kadarmış fiyatları da üzerlerinde pek göremiyorum. Neyse. Bu neymiş? Ha, elektrikli battaniye. Bu da 200, 300 lira. Evet, 300 lira elektrikli battaniye. Evet, bu pazen nevresimler de tam kışlık biliyorsunuz. Yazın herhalde almazsınız bunları ama belki çeyizini almak isteyen arkadaşlar olur. O yüzden fiyatlarını söyleyeceğim. 80, 800, 900 lira. Evet. 900 lira bunlar. Çift kişilik double.
Evet, bunlar da çarşaflar %100 pamuklu. Bunlar da çift kişilik. 200, 350 lira. 350 lira. %100 pamuklu ve çok kaliteli. Bunlar da çarşaf takımı arkadaşlar. Yastığı ve çarşafı var. Tek kişilik. Bakın çok güzel desenleri falan. Ay düşüyordu neredeyse. Evet, fiyatına da bakalım bir. Fiyatı 200-300 lira. 300 lira fiyatı. Böyle bir şey. Bunlar da düz çarşaflar, beyaz renk. Yine tek kişilik. Bunların fiyatları da 300 lira. Evet, bu çift kişilik olanlar ne kadarmış? Bunlar da 420 lira gibi bir şey. Evet. Bakın burada yine yatak örtüleri var. Şöyle gösterebilirim size. Serili hali bu. Fiyatı nerede yazıyor? Burada yazıyor. Fiyatı da 1050 lira. Evet. Böyle çeyiz setleri, çeyiz paketleri falan var. Bu neymiş? Ne bu? Perde mi ne? Double size diyor. Double. 220 lira gibi bir şey fiyatı. 2.40'a 2.60'mış. Perde ne acaba? 2.60, 2.40. Perde galiba. Kanatlar oluyor ya. Öyle olabilir. Bakın. Böyle valizlerin içinde bu şekilde. Bu yatak örtüleri var. Kumaşı da bundan yine. Bakalım fiyatı neymiş? Fiyatı 2000, 2400, 500, 2500 lira. Evet, güzel hesaplıyorum değil mi? <laughs> Bazen beynim yansa da. Evet, şey yapmış, İngiliz bunu düzeltmiş. Onda da hep hesaplama istiyordu. Onlar her şeyi kendi fiyatlarını koymuşlar. Bakın çok temiz gözüküyor gerçekten şu tava. Pırıl pırıl. Bunlar set galiba. Bakın. Bunların fiyatları nerede yazar? Bir bakalım. Bakın 2400 liraymış bu 3 tencere ve bir tavadan oluşan set. Öyle. 2400 lira. Hı. Güzel.
Bakın ben bunları da çok beğeniyorum. Ortaya böyle meze falan koymaya. Bunlar ne kadarmış? 100, 150 lira. Evet. 150 liraya geliyor. Böyle farklı desenleri var. Bu şekilde. Bakın bunlar da kahvaltılık için çok çok güzeller. Bunların fiyatları da 20, 40, 50, 55 lira. Bunların fiyatları. Bakın şu çok güzel mesela. Bir de dokulu. Evet, 150 lira.
Gün gün mesela pazartesi kasa temizliği, salı dekoratif temizliği.
Bakın böyle yemek takımları da var burada. Bu şekilde. Fincan takımları falan böyle görsel olarak koymuşlar. Bakın çok ağır ama ya. Bakın 150 lira bunlar. Çok güzel. Havlusu da çok kaliteli. 150 lira fiyatları. Sonra bu da 200, 300, 250 lira banyo havlusu. Bu şekilde. Bakın çok güzel havlu çeşitleri var. Şuna bakayım şöyle bir. 700 liraysa bu da 6, 8, 10, 12, 14, 1400'e geliyor. 1400, 140 liraya geliyor. 1400 her şey o kadar pahalı ki rahat rahat 1400 diyebiliyoruz. <clears throat> Bu da böyle ikili el havlusu. Bakın bu rengi var. Bir de şu rengi var. Renkleri de çok güzel. Evet. Bunlar da 140 lira. Böyle ikili olarak 140 lira fiyatları. Böyle güzel güzel havlular var. Ha, bakın bunun grisi de varmış. Evet, 170 lira fiyatı. 150 lira pardon. Neyse arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.